Bugünkü dersimizde Batı Edebiyatı edebi akımlarından ilki olan hümanizmden bahsedeceğiz. Hümanizm sözlük karşılığı olarak insanlık aşkı, insancıllık, insaniyete muhabbet, insanı, dil, din, renk ayrımı gözetmeden sevmek anlamlarına gelir. Felsefi olarak ise hümanizm, insani değerleri savunan dünya görüşüdür. Rönesans döneminde eski Yunan ve Latin edebiyatına dönüp ona değer veren, araştıran ve tanıtan öğretidir. İlk belirtileri 14. yüzyılın başında İtalya'da görülmeye başlanan hümanizm ve Rönesans asıl gücüne 15. yüzyılda ulaşmış ve 16. yüzyılın sonuna kadar varlığını sürdürmüştür. Hümanizm akımını daha iyi algılayabilmek için birazcık hümanizm ve Rönesans'ın doğuş zemininden bahsetmek istiyorum. Hümanist felsefe ile Rönesans ve Reform hareketlerinin temelini ilk çağ felsefesi ve felsefecilerin düşünceleri oluşturur. Hümanizm, Rönesans ve Reform'un doğuşunda bunun dışında çeşitli düzeylerde etkili olan başka faktörler de mevcuttur. Bunları özetleyecek olursak, matbaanın icadıyla birlikte kitap ve okuyucu sayısının artması, bilgi ve düşüncenin daha geniş kitlelere daha çabuk yayılması, edebiyatın daha geniş kitlelere hitap etmesi, coğrafi keşiflerle yeni dünyaların ve bu dünyalara ait yeni kültür ve medeniyetlerin tanınması, böylece dini, ahlaki, sosyal, ekonomik ve kültürel sirkülasyonun artması, Katolik mezhebine karşı Protestan mezhebinin ortaya çıkması, topun icadıyla derebeyliklerin ortadan kaldırılması ve ardından gelen iç savaşlar sebebiyle yeni bir sosyal yapılanmanın gerçekleşmesi, Haçlı seferleri ve diğer bir takım vesilelerle Doğu ve özellikle İslam medeniyet ve düşüncesinin tanınması, şehirleşmenin gelişmesi ve çeşitli faktörlere bağlı olarak maddi refahın artması, burjuva sınıfının oluşması, Rönesans ve Reform'un oluşum ve gelişmesinde önemli rolü olduğunu belirtmemiz gerekir. Az evvel de söylediğim gibi ilk belirtileri 14. yüzyılın başlarında İtalya'da görülmeye başlayan hümanizm ve Rönesans asıl gücüne 15. yüzyılda ulaştı ve 16. yüzyılın sonuna kadar da varlığını sürdürdü. Dante, Petrarch ve Boccaccio hümanizm ve Rönesans'ın ilk müjdecileridir. Bu isimleri unutmayalım. Hümanizm deyince aklımıza ilk olarak bu üç isim gelmektedir. Tarihi ve nitelikleriyle Ortaya koymaya çalıştığım hümanist felsefe ile Rönesans ve Reform hareketlerinin yaşandığı dönemin elbette ki kendine has bir sanat ve edebiyat anlayışı ve o anlayışa göre şekillenmiş sanat ve edebiyatı vardır. 15. asrın sonundan 17. asrın başlarına kadarki dönemde esas olan hümanist sanat, edebiyat veya Rönesans dönemi sanat veya edebiyatının temel ilke ve niteliklerini şu şekilde sıralamak mümkündür. Asıl konusu insandır. Amacı insanı cennetteki kusursuzluğa doğru götürmektir. Ne demek bu? Hümanistlere göre doğuştan insan bir takım zaaflara sahiptir ve eğitimle belli bir ruh ve beden dengesine ulaşabilecek potansiyele erişir. Zira insan bir tanrı melekesi olan akla sahip ve bu aklı sayesinde Tanrı'ya en yakın varlıktır. Bu sebeple o sorumluluk sahibidir. İyi insan inançları ile aklı arasında bir denge kurabilmiş, iradesini Tanrı iradesinin emrine verebilmiş olandır. Hümanist edebiyatın amacı insanı cennetteki kusursuzluğuna doğru götürmektir. Bu sebeple bu sanatın muhtevası rasyonalizm, denge ve düzen kavramları çerçevesinde ifadesini bulmaktadır. Sanatçılar üslup ve biçime çok önem vermişlerdir. Her geçen gün biraz daha güçlenen ve belirginleşen bir dil, üslup ve şekil endişesine sahiptir hümanist sanatçılar döneminde. Söz konusu endişe hem esas olan kaynak ve o kaynağın eserlerinden hem eserin içinde bulunduğu zeminden kaynaklanır. Ancak bu üslup bir hayli sunidir. Son maddeyi de aslında bu maddeye dahil edebiliriz. Sanatçılar sanat endişesi taşıdıkları için yapay ve sanatlı bir dil kullanmışlardır. Akım bütün insanlığa seslendiği için evrensel özellik taşır. Evrensellik, akım adı üzerinde insancılığı esas aldığı, yani bütün insanları veya insanlığı kucaklama arzusunda olduğu ve eski Yunan ve Latin'i örnek ve ideal kabul ettiği için sanatkarın içinde yaşadığı çağa, topluma ve bunların milli ve mahalli değerlerine uzak kalmıştır. Önemli olan şu veya bu toplumun, zamanın, mekanın, şu veya bu insanın değil, genel ve evrensel olanındır, evrenselliktir hümanizmde. Bir diğer maddemiz sanatta asıl kuralın taklit yani mimesis, yansıtma olduğu savunulmuştur.
Hümanist sanatçılar insana, hayata ve olaylara farklı görüşler çerçevesinde yaklaşır ve sanatını bu esaslar üzerine kurar. Eflatun'dan ziyade Aristo'nun sanat ile ilgili görüşleri bu görüşlerin yeniden yorumu üzerine oturur aslında hümanizm. Yani sanatta asıl olan kural mimesis, taklit, yansıtmadır. Bununla birlikte Hristiyanlık hümanist sanatta varlığını korur. Ancak sanatın düne göre çok daha dünyevi, beşeri ve akli olduğu da bir gerçektir. Sanatçılar eski Yunan ve Latin sanatını örnek almışlardır. Az evvel de belirttiğim gibi hümanizm gücünü düne dönüşten almaktadır. Antik Yunan Latin'e dönüş ve onu kendine örnek seçiş. Tabii olarak da o sanatkar ve eserleri dünya görüşü, konusu, biçimi, dil ve üslupları açılarından örnek almayı ve bir anlamda da taklit etmeyi de beraberinde getirmiştir. Son maddemiz ise sanatçıların büyük bir kısmı aristokrattır. Yani asker ve asilzadedir. Daha da önemlisi sanatkarların önemli bir kısmı değişik sıfat veya görevlerle kralların, derebeylerin, papazların hizmetinde bulunan insanlardır. Kral ve soyluların kanatları altındaki sanatkar sanatını saray ortamında ve efendisinin zevki çerçevesinde şekillendirir. Hümanist sanatın söz konusu aristokratlığındaki bir başka sebep dayandığı ve örnek aldığı kaynaktır. Zira Latinceyi belli bir kesimin dışındaki halk bilmez. Temsilcilerine bakacak olursak, Dante, Petrark ve Boccaccio müjdeleyicisi demiştik. Bu ismi unutmayalım. Dante'yi İtalyan edebiyatının kurucusu ve Rönesans'ın hazırlayıcısı olarak tanıyoruz. Aynı zamanda en önemli eseri destan niteliğindeki İlahi Komedyası'dır. Petrark, İtalyan şair. Boccaccio'yu yine edebiyat tarihinden hatırlarsanız hikaye türünün yaratıcısı ve ilk yazarıdır. İtalyan asıllı Boccaccio, dünya edebiyatındaki ilk hikaye kitabı olan Decameron'un da yazarıdır. Rabelais, Fransız yazar ve düşünür Rabelais da Pantagruel ve Gargantua adlı mizahi ve fantastik eseriyle roman türünün doğmasında öncülük etmiştir. Fakat dünya edebiyatındaki ilk roman kabul edilen ise Michel de Cervantes'in, İspanyol edebiyatının ünlü yazarı Michel de Cervantes'in Don Quixote romanıdır. Montaigne, Michel de Montaigne, serbest düşüncenin öncülerinden olan bu meşhur Fransız yazarı Denemeler kitabıyla dünya edebiyatındaki yerini almıştır. William Shakespeare, İngiliz ve dünya tiyatro edebiyatının en önemli isimlerinden William Shakespeare'i Romeo ve Juliet, Hamlet, Jules Caesar, Macbeth, Othello, Kral Lear gibi eserleriyle tanıyoruz. Evet, dünya edebiyatındaki hümanizmin en önemli temsilcilerinin yanında Türk edebiyatında da hümanizm deyince aklımıza gelen ilk isimler Yunus Emre ve Mevlana'dır. Yunus Emre ve Mevlana'nın insan sevgisi ve insana olan hümanist bir anlayışın önemli örnekleri kabul edilir.